Fazla bölgede oynama özelliği dikkat çekiyor Bursaspor'da. Berat Altıniş'in vuruşuyla oyun başlayacak. Berat'ın vuruşuyla başlıyoruz. Yusuf. Bek sol bek ön libero. Nerede görev verirse yapabilen bir isim. Bilal Güney'in ortası. Gole çok yaklaşıyor Bursaspor. Mustafa Genç ayak koyamadı. Bir ortada Mustafa Genç. Offside. Recep Yemişçi kalecisi Anıl'a döndü. İbrahim Sürgülü.
Ee, ama çok etkili bir pozisyondu. Özellikle Mustafa'dan beklendiği çok yüksek bu konuyla alakalı. Ee, ilerleyen dakikalarda bakacağız.
Bilal Güney duran topu kullandı. Ceza sahasına doğru Mustafa Genç'ten önce kafayı vuran isim orada Batuhan. Sıyrıldı Ozan'dan. Topun dibine girdi. Ömer Faruk vurdurmuyor orada. Spor. Çağatay. Çağatay sağına çekti. Ara pası. Yusuf Sertkaya. İyi kontrol gelse burada gol. Ömer Faruk fiziğini iyi kullandı bu pozisyonda. Recep. Cenk geldi savunmadan, ortası. Hamza Canberk'le mücadelesi, top boşta kaldı. Canberk Yurdakul. Olcay Şahan. Ortası tehlikeli bir orta. Vuruş çizgiden çevirdi Yiğit Fidan. Atak devam ediyor. Bursaspor'da Yusuf Barış. Eren Tunalı. Cenk ortası etkili bir orta, arkada Olcay. Şimdi topla buluşuyor. Mustafa. Cenk'ten sıyrılma çabası. En geride Eren Tunalı şimdi. Yusuf Sertkaya. Ertuğrul. Ertuğrul out. Berat'la İbrahim arasında bir gerginlik. Hakem şimdi her iki takım futbolcusunu da uyarıyor. Riskli hareketler İbrahim'den. Mustafa Genç. İbrahim'in riskli hareketleri, Bursaspor'u futbolcular kazandı. Yusuf Sertkaya Çağatay'ı topla buluşturamıyor.
Ozan. Pas hatası Berat Altındiş. üçe iki geliyor Bursaspor. üçe üç oldu şimdi. Çağatay Yılmaz Berat yanında. Çağatay, Berat. Berat sıyrıldı. Çağatay'la oynadı. Köşe vuruşu. Maçta tempo. İkinci yarıda Bursaspor çok istekli. Çağatay Yılmaz. Şık bir kontrol geldi Çağatay'dan. Pasında Berat. Tekrar aldı Çağatay. Berat. Şut açısı arıyor Berat. Açıyı buldu. Orada İbrahim Sürgü'ne doğru. Eren. Eren sıyrıldı iki kişiden. Eren. Sa- sağında Mustafa Genç. Eren'in vuruşu. Out. Berat Altındiş. Solda Emre Tepegöz. En boş noktada Barış vardı. Onun önüne doğru. Barış'ın vuruşu. Çağatay! Çağatay Yılmaz bir sıfır önde Bursaspor. Dakika altmış üç. Golün adı Çağatay Yılmaz. Muazzam bir vuruş kalitesi. Çaprazdan ayağının ucuyla kontrol etti Çağatay. Ustaca vurdu. Takımını bir sıfır öne geçirdi. Bursa'da ilk gol. Çağatay Yılmaz. İkinci yarıya Bursaspor iyi başladı dedik. Tempolu başladı dedik. Nitekim golcüsü golü mu? Bursaspor'da da Berat kendini yere bıraktı. Bu sakatlık molasında bir yorumda T S Y D Bursa Şube Başkanı Mehmet Ali Ekmekçi'den alalım. Bursaspor arada golü buldu. Bundan sonra oyunda neler bekliyor?
Ya özellikle Nedim Hoca'nın hemen Eren hamlesi e, kıymetliydi.
Berat Altındiş sanırım devam edemeyecek gibi bir görüntü var ama.
Berat'ın durumu şu an uzaktan ciddi gibi. Bu arada tansiyon yükseldi. Çağatay orada. Tabii o elektrikler normal artık.
Çağatay Yılmaz'la Recep Tepegöz. Enes Gökhan ara pasında Eren Güler. Eren Güler'in golü geldi. Bursaspor iki yaptı. Eren Güler taraftarını güldürüyor.
Bursa'da şimdi durum iki sıfır. Eren Güler de büyük bir sakatlık sonrası yavaş yavaş form tutmaya başladı. Bugün golünü de atıyor. Yeni sezona merhaba diyor adeta Eren Güler. Ortayı yaptı. Etkili bir orta. Kaleci Canberk. Çağatay hızlı hücum şansı şimdi bu. Ve Bursa'da kazanan Bursaspor oldu. Çağatay Yılmaz ve Eren Güler Bursaspor'u güldürdü bugün.